Genç sahabilerimizden radıyallahu teala anh Sevban Hazretleri anlatıyor. Bir gün muhacirler, ensar, sevgili peygamberimizle beraber bir yerlere gidiyorduk. O günlerde de altınla gümüşle ilgili Tevbe suresinin ayetleri inmişti. Bu ayeti kerimeler bizleri çok sarsmıştı. O ayeti kerimeler şunlardı. Gerçekten sarsıcı ayeti kerimeler. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, inne kethiran minel ahbari ve ruhban. Hiç şüphesiz ki siz dikkat edin, uyanık olun. Bu Yahudi bilginleri ahbar ve ruhban, yani Hristiyan bilginleri, din adamları, tabi o zaman din adamları aynı zamanda hukukçular, dinle alakalı her konuda bilgi sahibi insanlar ve toplumların önderleridir bunlar. İşte bu insanlar le ye'kulûne emvâlen nâsi bil batıl, batıl yollarla, haksız yollarla insanların mallarını yiyorlardı. Ve yasuddûne an sebilillah, Allah'ın yoluna engel oluyorlardı. Halbuki bu insanların vazifesi insanları Allah'a davet etmek, Allah'ın yolunda yürütmektir. Ama bunlar Allah Celle Celaluhu'nun yoluna engel oluyor, insanları o yoldan alıkoyuyorlardı. Demek ki varlık gayelerinin tam aksi bir duruma düşmüşlerdi. Çok ders ve ibret alınacak bir durum. Bu ayet-i kerimelere ya eyyühellezine amenu diye başlanması, ey iman edenler, bundan çok büyük ders ve ibretler alın anlamında bir ikazdır Allahu alem. Vellezine, şol kimseler ki yeknizune zehebe ve fizza, altını ve gümüşü biriktirirler, kenz ederler. Yani üzerindeki vermeleri lazım gelen hakları vermez, zekat, tasadduk, cihada harcama vesaire. Sadece istif eder, yığar ve biriktirirler. Ve la yunfikûnâ fî sebîlillah. Onu Allah yolunda infak etmezler. İşte o kimseler var ya, febeşşirhum, onları müjdele ve azabın elim, elim bir azapla. Can yakıcı bir azapla. Tabi burada azab-ı elim ile müjde olmaz. Bilakis korkutma olur. Ama Allah Celle Celaluhu onlara bir nevi istihzai bir tavır alıyor, üslup takınıyor. Bu değersiz olduklarına bir işaret daha burada. Yevme o gün, kıyamet günü hesaba çekildiklerinde yuhma aleyha fi nari cehennem, cehennem ateşinde kızdırılacaklar.
O altınlar ve gümüşler Allah yolunda harcamayıp biriktirdileri, haklarını eda etmedikleri o kenzler, hazineler. Fetukva biha cibahuhum ve cunubuhum ve zuhuruhum. Subhanallah. Alınları, böğürleri ve sırtları o cehennem ateşinde kızdırılmış olan altın ve gümüşlerle dağlanacaklardır. Ve bu esnada da hor ve hakir bir şekilde bu azabı çeken insanlara ilgili melekler "Hâzâ mâ keneztum li enfusikum", bunlar sizin kendi nefsiniz için biriktirdiklerinizdir. Fedûkû, tadınız, mâ kuntum teknizûn, o altın ve gümüşü biriktirip saklamanız, Allah yolunda harcamamanız, zekat ve sair haklarını vermemeniz yüzünden diyecekler. Subhanallah. Altın ve gümüşü biriktirip de Allah yolunda harcamayanlara demek ki çok can yakıcı azap bir, acıtıcı bir azap var. O gün cehennem ateşinde <clears throat> bunlar kızdırılacak ve alınlarına damgalamak ne demek değerli kardeşler? Hayvanların alınlarına damga vurulur, böğürlerine damga vururlar ki hayvanlar birbirlerine karıştığı zaman kimin malı kimin olsun belli olsunlar diye. Alınları bir insanın en şerefli yeridir, nasiyesi. Oralara damgalanacak o altın ve gümüşler böğürlerine ve sırtlarına. İşte yalnız kendiniz için toplayıp da sakladıklarınız, Allah yolunda harcamadıklarınız, tadın bakalım bunun azabı denilecek. Bu ayetler ashabın moralini bozmuştu. Dediler ki, korkuyorlardı yani. Peki bunlar kötülendiğine göre acaba hangi mallar daha hayırlıdır? Bunu nereden bileceğiz? Hazreti Ömer de o cemaatin arasındaydı ve Peygamberimiz de çok rahat konuşan birisiydi. O da endişeli demek ki bir cevabı yok fakat şöyle diyor. İsterseniz ben gider bunu sizin adınıza Peygamber'e sorar öğrenirim diyor. Onlar da çok iyi olur lütfen diyorlar.
Hazreti Ömer Efendimiz arkadaşlarından ayrılıyor ve Peygamberimizin yanına gidiyor. Olayı bize nakleden Sevban radıyallahu anh, ben de diyor merak ettim ve peşine düştüm. Değerli kardeşlerim, ilmin en büyük araçlarından bir tanesi de hiç şüphesiz meraktır. İnsanlar merak ede ede öğrenirler. Hazreti Ömer Efendimizin yanına varınca, Hazreti Ömer Efendimiz Peygamberimizin yanına varınca sordu ona. Ey Allah'ın Resulü, muhacirler altın ve gümüş hakkındaki ayetten bahsediyorlar ve korkuyorlar ve soruyorlar hangi mallar altın ve gümüş böyleyse daha hayırlıdır bizim için. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara buyuruyor ki, zikreden bir dil, şükreden bir kalp gönül, mümin ve imanı hususunda kendilerine yardımcı olacak bir eş, bir hanım edinmeye çalışsınlar. Hayırlı bir malı soruyorlarsa bunları tavsiye ederim buyurdular. Değerli kardeşlerim, nedir bu dünya? Bir gölgelik, ağaç altında bir müddet bir istirahat. Yokluktan geldik, yokluğa gideceğiz. Veya ondan geldik, ona geçeceğiz. Hay Allah'tan geldik diri, hu yine o Allah'a gideceğiz. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Yedik, tonlarca yedik. Yedikten sonra sanki yedik oldu. Giydik, nice güzel yeni cicili bıcılı elbiseler giydik. Çok sevdiğimiz, eskittik. Ne oldu, ne kaldı geriye? Güzel evlerde oturuyoruz. Ne oluyor yani? Oturduktan sonra, <laughs> alıştıktan sonra güzeli çirkini bir oluyor. Önemli olan ihtiyacımızı karşılaması değil mi? Esas mal, kalıcı olan mal, hayırlı mal, zikreden bir dil. Nereden? Çünkü dil kalbin aynasıdır. Orada ne varsa o oradan akar. Çünkü şükreden bir kalp, imanlı bir kalp haliyle zikreder.
Ve bu konularda hem şükür konusunda, hem zikir konusunda, hem dini güzelce yaşama konusunda kendilerine yardımcı olacak erkekler için bir hatun eş, hatunlar için de erkekten bir koca, bir eş, dünyanın en hayırlı malıdır. O yüzden ayet-i kerimeler genellikle Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbim bize dünyada hasene güzellikler ver. Ahirette de güzellikler, iyilikler ver. Bizi cehennem azabından koru ayetindeki güzelliklerden kastın insana dinini yaşayacak hayırlı bir eş olduğu şeklinde açıklamışlar. Hayırlı bir eş. Ne diyor insanlar? Varsa evde böyle birisi gir oyna, çık oyna. Yoksa <laughs> gir ağla, çık ağla. Allah Celle Celaluhu hepimize de hayırlı eşler ihsan eylesin. Hayırsızlıklarımızı hayırlı olmaya tebdil eylesin. Kötü huylarımızı güzel huya tebdil eylesin. İnşallah bizi eşlerimize karşı hayırlı eylesin. Peygamberimiz hıyarukum hıyarukum linisaikum buyuruyor. Sizin en hıyarınız, yani hayırlı olanınız, eşlerinize karşı en hıyar olan, yani hayırlı olanınızdır diyor. İnsanın en hayırlı olması gerekeni de eşidir. İnsanı da en iyi bilen eşidir. En fazla hak ve hukuk da eşler arasında olur. O bakımdan eşler kendi aralarında birbirlerine hayırlı şahitlik yapıyorlarsa bu çok değerli bir şeydir. Allah Celle Celaluhu bizim hakkımızda da inşallah böyle hayırlar nasibi müyesser eylesin. Kötü huylarımızdan bizi kurtarsın. İyi ahlaklı bir mümin eylesin. Şükreden bir kalp, zikreden bir dil bize de ihsan eylesin. Vesselam.